Merhaba arkadaşlar. Ben Karamel TV'den Karamel. Bugün yanımızda bir konuk var. Konuğumuz Minişler Çilek, LPS Çilek.
Merhaba arkadaşlar, ben Minişler LPS Çilek.
Ben de Minişler Karamel TV. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün video çekeceğiz. Bana böyle söylendi. Bugün bir tane video çekecekmişiz. İsmini daha bulamadık. İsmini zaten bu video yayınlandıktan sonra ismini görürsünüz.
Evet.
O zaman videoya geçelim mi? Bu arada Birdland var yanımda.
Bence geçelim.
Merhaba Birdland. Merhaba arkadaşlar. Ben artık Birdland olmasını istiyorum ismimin. Evet arkadaşlar, onun ismi Birdland ama siz de karar verin, Birdland olsun mu olmasın mı? Bir de yanımda Badem var. Badem. Badem var.
Ne var be?
Evet arkadaşlar, o zaman videomuza geçiyoruz. Badem bir şey diyor musun?
Ne diyorum?
Ne diyorsun?
Çabuk geçelim.
Hadi o zaman geçelim. Bu arada her şey rol icabı.
Anne anne.
O zaman her şey rol icabı bu arada.
Ha, evet evet.
Hadi geçelim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Karamel'in odası. Burada kupaları var. Burada da yatağı var Karamel. Hatta Karamel bir yatsın. Evet arkadaşlar, Karamel yattı gördüğünüz gibi. Burada da oyuncaklar var arkadaşlar. Tabletler var. Sonra işte tarak var, balık var, ev var. Şimdi küçüklerimizin odasına geçelim.
Evet arkadaşlar, bu iki küçük minişimiz de aynı yerde yatıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Böğürtlen yatıyor ve ev yatakları var. Böyle Badem de böyle bir yatakta yatıyor. Çok tatlılar. Ve böyle işte ders çalışmak için şöyle şeyleri var. Ve kupaları da yanlarında süt içmek için ve oyuncakları var.
Sabah olmuş.
Sabah olmuş. Ne güzel bir sabah.
Hemen çocukları çağırayım. Çocuklar, kupalarınızı alıp gelebilir misiniz?
Evet. Süt, süt.
Bekliyorum.
Tamam anneciğim. Alıyoruz.
Bekliyorum kızlar.
Tık tık tık.
Girin kızlar.
Ne geldik.
Ay, hoş geldiniz kızlar. Verin bakalım. Ben gidip dolduruyorum kupalarınızı.
Tamam, bana kakaolu, bana da çilekli.
Tamam, ben de kahve içeceğim. Ay, çocuklara da doldurdum. Çilekli, kakaolu ve kendime de kahve yaptım. Çocuklar, hadi gelebilirsiniz. Hoş geldiniz çocuklar.
Açız biz.
Bakın, bu senin böğürtlen. Bu da senin badem. Bu da benim.
Kahvemi döktünüz. Sizi yaramazlar, gelin buraya. Çocuklar, ben sizinle ayrı yiyorum. Çünkü kahvemi düşürüyorsunuz. Sizi yaramazlar.
Biz de istiyoruz.
Ne istiyorsunuz?
Ayrı yemek.
Hayır, siz de orada yiyeceksiniz. Hadi bakayım.
Hem sen bize niye yumurta falan yapmıyorsun?
Yaparım sonra kızım, şimdi değil.
Evde tava var ama.
Bugünkü planımız böyle.
Tamam.
Hadi. Kahvaltıdan sonra.
Kahvaltıdan sonra.
Ay, mutfağı da topladım. Şöyle bardakları koydum, yıkadım. Çocuklarınkini ayrı koydum. Ay, düştüm yorgunluktan o kadar. Yorgunum ki neyse çıkayım ben de. Çocukları çağırayım hatta. Çocuklar, çocuklar.
Ne oldu?
Çocuklar, bugün komşular gelecek.
Ya of, geri mi onlar?
Evet.
Şey, Hatice ablama.
<laughs> Hatice, Hayriye, Fadime.
Ya of, bu nasıl işim ya?
<laughs>
Köylü kızları size.
Maalesef ki gelecek. Bugün uslu duracaksınız. <laughs>
Hı, tamam, hı, duyuyoruz.
Tamam, bu arada onların bir tane kızı varmış.
Ne?
Evet. <laughs> İşte. Neydi? Kimler geliyordu kız? Ben unuttum. <laughs>
Hatice, Fadime, Hur, Hayriye.
Hayriye. Hayriye'nin kızı varmış işte.
Hayriye. Hayriye dedişi.
Evet, o zaman hadi siz gidin odanıza.
Evet dedi.
<laughs> Ben de hazırlık yapayım. Ay, masayı açtım. Patates kızartmamı ocağa koydum. Şöyle patlıcanlarımı pişireyim.
Anne ne olur bize balık yap, biz kediyiz biliyorsun.
Hayır! Hayır!
Neden?
Misafirlerimiz balık!
Ne? Onları yiyeceğiz.
Hayır!
Deli derdim şimdi onlar.
Hayır çocuklar. Of. Yemeklerimi de yaptım. Patlıcan yaptım. Patates kızartması ve makarna.
Çok güzel koktu anne.
Çocuklar.
Ama balık yaptın değil mi? Yapma hatta ya.
Hayır.
Onları pişirip yeriz değil mi?
Yes.
Doğru.
Çocuklar gelin buraya.
Ne?
Onlardan balıktan söz etmek yok.
Öf tamam.
Tamam mı? Yarın akşam 5 tane balık yaparım. Eğer söz etmezseniz.
Ah, az.
10 tane.
Yok.
10 tane.
Öf tamam.
10 tane yapacağım ha.
Tamam.
Hadi. Ay, misafirleri bekleyeyim ben de. Fadime ile Hayriye. Fadime gelemiyordu. Hayriye ile Hatice gelir. Onları bekleyeyim ben de.
Ding dong.
Aa, kapı çaldı.
Ding dong.
Çocuklar kapıyı açın.
Tamam geldi.
Hadi çocuklar açın gelsinler.
Hoş geldiniz. Gelin ocağa geçelim.
Yukarı gelin. Yukarı gelin.
Hoş geldiniz.
Ay canım gel öpeyim.
Gel öp canım öp. Ah.
Ocak nerede?
<laughs>
Ocağa geçin dedi çocuklar da.
Ocağa geçin demediler. Onlar balık görünce.
Hadi geçmiyor musunuz ocağa?
<laughs> Çocuklar.
Ne?
Susun.
Biz de bugün anneme balık yapmasını söylemiştik. Yiyecektik keyifle de. <laughs>
Hadi çocuklar yemeğe.
Ne? Siz bizi mi yiyorsunuz?
Hayır. Biz hiç balık sevmeyiz.
Ay patlıcan.
Evet hadi yiyelim. Yum, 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 yum.
Yemekten sonra.
Yemekten sonra. Görüşürüz canım, görüşürüz.
Ay tatlım patlıcanlar çok güzel patlıcanlar.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Sizi yeriz ha.
Görüşürüz. Çocuklar. Çocuklar.
Ne oldu?
Benimle gelin. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi şey, ben bu patatesleri döktüm. Yeni patatesler alabilir miyiz?